Günaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Geçenlerde müdürümle konuşmuştum, işte yurt dışına gitme tarihim biraz daha öne alındı. İnşallah daha da fazla öne alınmaz. Türkiye İş Bankası'ndan döviz hesabı açtırmamı istemişti. Bugün ilk başta bir Türkiye İş Bankası'na gidip döviz hesabı açtırmayı düşünüyorum. Bir de benim ağzımda biliyorsunuz eksik dişler ve kırık olan dişlerim var. Onlar için üniversiteye gittim, devlet hastanesine gittim. Hepsi işte çekim dediler. Çekimden sonra başka ne yapabiliriz diye sormuştum ben. İmplant dediler. İmplant ya da buralarda nasıl söyleyeyim size, kaplama mı diyorlardı onlara böyle. Yani işte unuttum şimdi ben onları. Onları söylemişlerdi. Tabii ki devlet hastanesi ve üniversiteye gittiğiniz zaman bu tedaviler uzun sürebiliyor. Ben de yurt dışına gitmeden önce çalışmaya bunları daha öne almak istiyorum ve bir an önce dişlerimin olmasını istiyorum. Devlet hastanesi ya da üniversiteyle olacak iş değil. Çünkü devlet hastanesi, üniversite implant dedi. İmplantlar da dişlerinizi çektikten sonra, bilmiyorum hani sizler bu tedavilerden geçtiniz mi? Ben daha önce implant taktırmadım ama uzun bir sürede oluyormuş. Bir 3-4 ay olması gerekiyormuş. Ara ara da gitmeniz gerekiyor sanırsam. Benim böyle bir vaktim olmadığı için bununla ilgili biraz araştırma yaptım ve zirkonyum diye bir diş tedavisi varmış. Bu eksik dişleri o şekilde tamamlıyorlarmış. Bizim yakınımızda bir özel hastane var burada, diş hastanesi. Oraya gideceğim. Orada zirkonyum yapıyorlar mı? Fiyatları nedir diye soracağım. Olmadı. Eşimin müdürü zirkonyum yaptırmış dişlerine. Bir de oradan bir fiyat alacağım. Acaba ne diyecekler? Bugün onlarla uğraşacağım. İş Bankası, diş hastanesi. Koştur koştur. Bakalım bana özel hastanede diş için ne kadar ücret verecekler ya da benim için aslında şu anda ücretten önemlisi gitmeden önce ne kadar sürede yapılabilir? Ben gitmeden önce dişlerimin tedavisi olur mu? Çünkü bu sağlık sorunlarımı oraya gitmeden önce yaptırmam lazım. Çünkü gideceğim, 4-5 ay kadar gelmeyeceğim. Orada da ağrı falan yaparlarsa böyle kötü olur. Olmaz yani. Bu işlerle ben bugün bir uğraşayım, bakalım bana ne fiyat verecekler, ne kadar süre diyecekler. Dişçi hemen bize yakındı. İş Bankası'na gitmeden önce dişçiye bir uğrayacağım, bir konuşacağım. İnşallah müsait bir doktor vardır. Çünkü normalde randevulu çalışıyorlar. Eşimin arkadaşı vardı bir tane dişçi. Buradaydı kendisi. Daha sonradan işte askere gitti. Askere gittikten sonra memleketi Hatay'a gitti. Buradan Hatay'a selamlar olsun. Oraya taşındı. Normalde biz hep ona gidiyorduk. Hem ücret bakımından ödeme kolaylığı olarak bize çok yardımı dokunuyordu. Bir de neyse onu söylüyordu. Yani çok güveniyorduk biz ona. Ama Hatay'a taşınınca bu işler kaldı. Şimdi burada bizim Optimum Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi var. Bir gireceğim, soracağım. Bakalım neler söyleyecekler.
Evet, şimdi doktor hanımefendinin yanından çıktım. Konuştuk, durumumu anlattım dedim işte ağzımda kırık diş var, eksik diş var. Bunlar için ne yapabiliriz? İmplant dedim ne kadar uzun sürede sürüyor? Yani sizin tavsiyeleriniz ne? Dedim ben implant, o da bana dedi hani implant yaparız ama implantı bir ay içerisinde uyum sağlayıp sağlamadığını bir bakacağız. Uyum sağlamazsa bu işlem uzun sürer dedi. Dedim zirkonyum diye bir tedavi var dedim. Onu nasıl yaparız dedim ben. İşte burada kırık dişim var, onu gösterdim. Bu dişimi daha önce ben birkaç doktora daha gösterdim ama bana sürekli olarak dedim çekimi söylediler dedim ben. O da bana bir baktı şöyle, tabii röntgen falan çektirdim. Orada muayene ücretsiz. Röntgen baktı böyle, dedi yapılabilir. Ama dedi bu diş hani şimdi bu şekilde kırıldığı için biz buna yapsak da dedi diş belki daha sonradan, yani ne zaman kırılacağı belli olmaz, dayanıklı olmaz, boşuna para vermiş olursunuz dedi bu diş için. Yani o yüzden ondan vazgeçtim. Peki dedim zirkonyum yapsak nasıl olur? Zirkonyum <laughs> doğru söylüyorumdur inşallah dilimin döndüğü kadarıyla. O da bana işte bu çekilecek, burada eksik var, şurada da eksik var. 9000 lira maliyet çıkardı bana. Bu <laughs> 9000 lira. Eşimi aradım, söyledim, dedim böyle böyle 9000 lira maliyet çıktı dedim ben. O da onun arkadaşı vardı işte. Kendi iş yerinden arkadaşı, o özel bir doktora gidiyordu. Olmazsa bir de oraya bakalım, oradan fiyat alalım dediler. Şimdi ben oranın numarasını eşimden aldım. Aradım oraya. Bugün müsait değilmiş. Yarın öğlen gelir misiniz dedi. Yarın öğlen müsaitim, gelebilirim dedim. Yarın öğlen gidip bir de onlarla görüşeceğim. Oradan bir fiyat alacağım. Ya da daha değişik bir tedavileri var mı bilmiyorum. Onunla ilgili oraya gidip konuşacağım. Bakalım yarınki gittiğim doktor da bana ne fiyat çıkartacak. Şimdi buradan İş Bankası'na doğru gidiyorum. Banka işlerimi hallettim. Kapalı yoldan doğru eve gidiyorum artık. Akşam yemeğine geçeceğim. Derin su geçenlerde makarna salatası istemişti. Onu yapmayı düşünüyorum. Yeni mağaza açılmış buraya da. Balonlar takmışlar. Oo. Fakir ne kadar güzel renk yapmış orada takım. Tencereler, kahve makinesi, tost makinesi. Rengi çok güzeldi. Biraz daha ileride bir yeni bir yerden açılacak galiba. Koltuk takımları falan var orada. Cumartesi günü bayağı bir büyük bir indirim bekleniyor diyor. Öyle yazmışlar kocaman bir afişte. Onu da gelirken görmüştüm.
Valla makarna salatası için bir iki eksik malzeme vardı. Onları aldım. İşte mısırdı, bezelyeydi. Bezelyeyi normalde ben kendim yazın alıp bir dipfrize atıyordum. O şekilde kullanıyorduk. Ama bu sefer konserve aldım. Şu şekilde konserve. Şöyle göstereyim size. Ben bu markayı hiç kullanmadım daha önce. Gerçi böyle konserve bezelyeyi de sevmiyorum ben. Yani hoşuma gitmiyor nedense. Tadı bir değişik geliyor bana. Bu arada kızlara akşam böyle bisküvi aldım. Muzlu bisküvili bir pasta yapayım, tatlı yapayım diye. Şu şekilde zaten sizler de bilirsiniz petibörü. Toz şeker az kalmış evde. Küp şeker zaten yoktu. A101'e girdim, raf bomboş. Ne toz şeker var ne küp şeker var. Oradan geçtim BİM'e girdim. BİM'e baktım, orada da aynı şekilde. Ne toz şeker var ne küp şeker var. Migros'a gittim, toz şeker varsa alayım dedim. Orada da toz şeker kalmamış ama Allah'tan ellerinde 3-5 tane böyle küp şeker kalmış. Elimizde şeker de kalmadıydı. Şekere tekrardan zam üstüne zam gelecek herhalde büyük ihtimalle. Yani her şeye her gün zam geldiğinden şey yapamıyoruz. Takip edemiyoruz artık. Hangisi ne kadar geliyor. Allah'tan küp şeker buldum. Elimdeki toz şeker yetmezse kızlara şöyle bir su bardağına doldurup pudingini bundan yaparım diye düşünüyorum. Şimdi derin su istemişti benden. İlk önce bir şeye başlayayım. Makarna salatama başlayayım. Onun haricinde bir de böyle yapmak istediğim bir tavuk çorbası var. Biraz hafif şehriyeli bir tavuk çorbası. Kızlar bunu pek beğenmeyeceğini tahmin ediyorum. Ama nedense benim canım çok çekti ondan, böyle havuçlu. Belki içine kırmızı biber de ilave ederim. Kızlar çünkü böyle şehriyeli ve sebzeli yemekleri, çorbaları pek sevmiyorlar. Onlara kalsa terbiyeli olur. Onların istediği makarna salatasını yapacağım. Bugün de kendi istediğim tavuk çorbasını yapacağım. Makarna suyunu koydum, haşlanıyor. Şimdi ben şöyle havuç konserve havuç almadım. Garnitür, yani karışık bir garnitür almadım. Çünkü patates koymayacağım içerisine. Bezelye büyüklüğünde havuçlarımı doğradım. Evde vardı. Ben yani isterseniz siz konserve de alabilirsiniz ya da evde daha önceden haşlayıp koymuş olduğunuz da olabilir. Ben bunları, makarnaları haşlamadan önce 5 dakika kadar ilk önce havuçlarımı haşlayacağım. Ondan sonra makarnalarımı ilave edeceğim. İkisi birlikte haşlanacak. Daha sonra da diğer aşamalarına geçeceğiz makarna salatamızın. Makarna salatası için malzemelerim hazır. Makarnamı şöyle havuçla beraber dediğim gibi haşladım. Küçük minik düdük makarnalardan aldım ben. Bunun yanı sıra içerisine ne koyacağım? 1 su bardağı bezelye, 1 su bardağı mısır, 1 su bardağı kornişon turşu küçük doğranmış. Havuç da aynı şekilde 1 su bardağı olursa iyi olur. Benim havucum biraz az oldu çünkü. Ama siz bu garnitürlerin hepsini eşit bir şekilde yaparsanız daha güzel olur. Şöyle bir kase yoğurdum var.
4 yemek kaşığı da mayonezim var. İçerisine maydanoz doğradım ben. Yani şöyle göstereyim. Şu şekilde maydanoz ne kadar isterseniz ya da siz kendiniz bu mayonezli salatalarda, yoğurtlu salatalarda dereotu daha lezzetli olur. Ama biz daha önce de söylediğim gibi dereotu benim eşimin midesine dokunuyor. O yüzden dereotu kullanmıyoruz. Onun yerine maydanoz kullanacağım ben. Sizler dereotunu seviyorsanız eğer dereotu kullanın derim. Yoğurtla mayonezimi güzelce böyle iyice bir birbirine karıştıracağım. Mayonezimle yoğurdumu şöyle geniş bir kapta güzelce iyice bir harmanladım. Şimdi tuz ve karabiber ilave edeceğim. Eğer evinizde beyaz toz biber varsa beyaz toz biber kullanırsanız iyi olur. Daha lezzetli olur. Karabiberi de ilave ettim. Diğer kalan malzemelerimi de ilave ediyorum. İlk önce bunları karıştıracağım. Daha sonra da mayonezle yoğurdumu ilave edeceğim. Bu arada bezelyeler birazcık sertti. Ben bunları azıcık daha haşladım. Bir cezvenin içerisinde süzdürdüm. Şu şekilde hepsini karıştırdım. Böyle rengarenk oldu. Çok güzel gözüküyor. Yeşil, turuncu hepsi bir arada. Aslında kırmızı biber de ilave etsek olur muydu bilemedim. Kırmızı biberi biraz közleyip ilave etsek de olurdu. Bu da renk verirdi, lezzet verirdi. Kızlarımın makarna salatası hazır. Ben böyle çok yoğurt ve mayonez koymadım. Yani böyle cıvık cıvık çok yoğurtlu mayonezli olmasını istemedim. Kızlar eğer tekrardan isterlerse hemen bir yoğurt bir mayonez karıştırıp ilave ederiz. Tavuklarım daha pişmedi. Onlar pişerken ben de kızlara tatlıyı yapayım. Akşama anca soğur. Bunun içerisine ne ilave ediyorum? 1 litre süt, bir paket vanilya, toz şekerim tam 1 su bardağı kalmış. En son toz şekerimi de kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar un. Soğukken altını yakmadan önce karıştırayım. Böyle pütür pütür olmasın. 2 yemek kaşığı nişasta. 1 yemek kaşığı ya margarin ya da tereyağı koyabilirsiniz. Ben margarin ilave ettim. Ekmek üstü vardı, ondan koydum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da kakao ilave ediyorum.
Ay, nişasta buraya döküldü. Neyse. Soğukken şimdi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Muzlarımı da buraya koydum. Doğrayacağım şimdi onları. Derin Su aradı şimdi. Bugün İngilizce kursu var. Ona haber veriyor. Kaldığı kursları hemen o gün kaldıysa çıktığı zaman arar söyler. Akşama sana makarna salatası yaptım diyor. Oley diyor. Bisküvili pasta yapıyorum dedim. <laughs> Oley diyor. <laughs> Tavuk çorbası yapıyorum ama belki sizin istediğiniz gibi olmayabilir dedim ben. Onlar terbiyeli, nohutlu pirinçli çok seviyorlar. Olsun diyor, makarna salatası bana yeter diyor ama tavuk çorbasının da tadına bakarlar. Sebzeli pek sevmiyor onlar. Şimdi ben bu muzlarımı bir doğrayayım. İlk paket Etibör bisküvi yeter diye düşünüyorum. Yetmezse elimde zaten 3 paket var. Sosumuz da hazır. İlk sırayı ben böyle alta dizdim bisküvileri. Hemen üzerine şöyle ay, tam soğutmadan, koyulaşmadan ilave edeyim, dökeyim. Bu arada Ebru ablamın evde bayağı bir ilerledi. Onlara da bir hafta sonu gitmeyi düşünüyoruz. Kayınvalidemler buradayken gitseydik iyiydi ama vakit olmadı. Onları da bir geldiklerinde artık tekrar götürürüz ya da Ebru ablamlar da evleri bittiği zaman Gazipaşa'ya gitmeyi düşünüyorlar. Onlar da bir ara gitmiştik hep beraber Gazipaşa'ya biz. Çok sevdiler, çok beğendiler Gazipaşa'yı. Gazipaşa gerçi sessiz cennet. Kim gitse beğenir orayı. Şöyle muzlarımı da hemen ilave edeyim. Belgin'le sık sık haberleşiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun diyorum. Leyla'ya gittim diyor. Geçenlerde de arkadaşı Arzu ile beraber Bergen filmine gitmişti. Bergen filminde akşam otoparkta <laughs> karanlıkta kaybolmuşlar. Onu anlatıyordu. Tekrardan. Şöyle hemen birer kat daha. Muzu 2 sıra koysam yeter herhalde. Ya da 3 sıra da yapabilirim muz. 3 sıra olursa 3 sıra, olmazsa 2 sıra. Petibörlü muzlu pasta hazır. Hemen bunu şimdi dolaba koyacağım. Akşama kızlara hazır olsun. Bu arada kayınvalidem aradı. Herkeslere, sizlere selamları var. <clears throat> Ebru ablamla Belgin'i sordu. Onları da çok sevdi, çok beğendi kayınvalidem. Aslında biz onları bu geldiklerinde bir köye götürmek istiyorduk. Tabii ki Ebru ablam buraya geldi. Burada görüştüler, burada buluştular. Havalar biraz daha ısındığı zaman onlar tekrar doktor kontrolü için gelirlerse eğer ya da gelmezlerse ben gitmeden önce onları bir getirip tekrar bir köye götürmeyi düşünüyoruz. Kayınvalidem biliyorsunuz böyle köyleri çok seviyor. Bir de biz gittiğimiz zaman Ebru ablamların köyüne o zaman soğuktu.
Yağmur yağmıştı, çamur vardı. Rahat gezemedik. Eğer bu gittiğimizde havalar çok çok güzel olur. O zaman şöyle orman, dağ, bayır gezeriz kayınvalidemle beraber. Sizlerden işte kayınvalidenizin hani kilolu ayaklarında ağrı olur çok fazla yürüdüğü zaman demişsiniz, bir destek lazım demişsiniz. Evet, mantıklı. Kayınvalideme böyle kayınpederimin kullandığı gibi acaba bir baston mu ayarlasak olabilir. Ama en güzeli kilo verirse onun için daha iyi olacak. Yani tamamen hafiflemiş ve her şeyi daha rahat yapacak. Kendisi de kilosundan çok memnun değil ama dediğimiz gibi ya da sizlerin de bildiği gibi belli bir yaştan sonra kilo vermek biraz daha zor. Bir de kayınvalidemin tarafı yemek yemeyi çok seviyorlar. Sıra geldi çorbamızı yapmaya. Burada 2 litre kadar suyum var. Tavuk suyu biraz azalmıştı. Üzerine azıcık daha ilave ettim. Çünkü suyumuzun biraz daha fazla olması lazım. Tereyağını erittim ben. Şimdi hemen ilk önce soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım biraz kavruldu. Arkasından hemen havuçlarımı ilave ediyorum. Onları da biraz kavuracağım. Hem azıcık eriyecek, bu arada da rengi çıkmış olacak havuçlarımın. Havuçlarım da kavruldu. Hemen bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Onu da kavurmaya devam. Unumuz da kavruldu. İlk başta soğuk suyla açıyorum. Unumuz topak topak olmaması için. Daha sonra hemen arkasından tavuk suyumu ilave ediyorum. Şimdi artık çırpma telini kullanmayacağız. Çünkü şehriye ilave edeceğim. Şehriyeyi ilave ettikten sonra çırpma telini kullanırsak eğer şehriyelerimiz parçalanır. Parçalanmaması için tahta kaşıkla devam edeceğiz. Karabiber ve tuz ilave ediyorum. Evet, su kaynadıktan sonra hemen şöyle bir çay bardağı arpa şehriyem var. Onu ilave edeceğim. Çorbam kaynamaya başladı. Şehriyelerle beraber kırmızı biber de ilave ediyorum. Çok ince doğradım ben bunları. Şehriyelerle aynı anda pişer. Kalın değil. Şöyle arpa şehriyelerini de ilave ettim. Evet. Tavuk çorbamın içerisine böyle yarım çay kaşığından az zerdeçal ilave ettim. Hem rengi güzel oldu hem kendisi daha da lezzetli oldu. Şimdi yarım limon sıkmıştım ben. Onu da ilave ediyorum çorbamın içerisine. Şehriyelerim bu arada pişti. Biberler de pişti. Tavuklarımı da ilave ediyorum.
Ecrin geldi biraz önce okuldan. Ne yaptın anne diyerek dolabı <laughs> açtı, hemen tatlıyı gördü. Ben tatlı istiyorum. Tatlı yiyeceğim dedi. Azıcık daha sabret anneciğim, biraz soğusun. Soğumadan olmaz bu dedim ben. Yok, dinlemedi. Şimdi bana birazcık alındı gitti. Onun gönlünü almak için ona bir tatlı koyayım. Kendime de birazcık çorba koyayım. Beraber bir tadına bakalım.
Soğuyunca evet.
Ay dur yavaş. Ha, onun altını kapatalım anneciğim artık, o oldu tamam. Çorbamız oldu. Şimdi istersen önce birazcık çorba iç. Çorba da çok sıcak gerçi. İster misin çorba içmek?
Biraz soğusun öyle içerim.
Biraz soğusun öyle içelim. Tatlı yiyeceksin yani.
Evet.
Evet, geldi tatlı var. Akşam yemeğine kadar bir dilim tatlı yesin. Akşama çorba içeriz değil mi kızım?
Evet.
Hop.
Tavuk çorbasını severim zaten ben.
Tavuk çorbasını seversin de terbiyeliği daha çok seviyorsun. Bunu biraz tercih etmiyorsun. Sebze sevmedikleri için sebze.
Terbiyeli yani şey beyaz olan.
Beyaz olan, evet, terbiyeli yoğurtlu beyaz yapıyoruz ya. Al anneciğim hadi onu. Çorbam şu şekilde. Ben de hemen çorbanın tadına bakacağım. Sıcak falan dinlemeyeceğim. Acıktım çünkü ben de. Ecrin'e bakar mısınız? Ecrin ben çorbayı doldururken pastayı bitirmiş bile. Afiyet olsun anneciğim.
Sağ ol.
<laughs> Azıcık sabredeydi de beraber yiyelim. Hı?
Akşam da beraber yeriz.
Akşam da beraber yeriz. Evet, Ecrin okuldan geldikten sonra mutlaka bu saatlerde bir şeyler yiyor. Acıkıyor çünkü çok. Bu arada zerdeçal çorbaya çok lezzetlendirmiş, yani aşırı güzel olmuş.
Zerdeçal mı?
Zerdeçal baharat anneciğim.
Hı.
Yani böyle şeffaf yemeklerde zerdeçal kullanırsak daha da güzel olacak demek ki.
Güzel olmuş mu çorba?
Bence çok güzel olmuş. Ben zaten seviyorum anneciğim. Bunu iş yerindeyken yapıyordum ben.
Ben hiç denemedim. Bir kırmızı bir şey içtim, bir de beyazı.
Yani bir normalde evde çocukların isteklerine göre çorbalar yaptığımız için ya da yemekler yaptığımız için çoğu çorbayı kızlar bilmiyor.
Aslında farklı çeşitlerle yapsam bir tadına bakarız.
Aslında bir keresinde şey yapmıştım ben, böyle sebzeli kabak, havuç. Buna da kırmızı biber koydum. Şeffaf böyle duru bir şey olmuştu. İçerisinde sadece sebzelerle tavuklar vardı. O zaman yaptığım zaman beğenmediler. İçmediler. Öyle olunca ben de bir daha sebze koymadım çorbaların. Yani bu kızların içeceği çorbalara sebze koymuyorum artık.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben de mi içseydim? Çorba çok sıcak mı?
Çorba güzel mi gözüküyor gözüne?
Evet.
Denemek mi istedin yoksa?
Yarım bir kepçe kadar.
Yarım bir kepçe. Hadi ben sana yarım bir kepçe katayım o zaman çorba. Ecrin merak etti çorbanın tadını şimdi. Beğenecek misin? Gerçi Ecrin çorba, tavuğu çok seviyor. Çok sevdiği için itiraz etmez diye düşünüyorum. Ay yavaş kızım, sıcak.
Ben bunu ilk önce havuç çorbası zannetmiştim. Annem daha tavuğu eklememişti ben geldiğimde.
Evet. Havuç çorbası yapıyorum. Mesela sevmiyorlar. Çok yani içiyorlar ama istekli değil.
Ben mantar çorbasını severim ama.
Mantar.
Mantarın kendisini böyle çok yemem, böyle öyle sevmem de.
Evet, mantarı da normal yemeklerin içerisinde tüketmiyorlar. Ama böyle makarnalı, kremalı yaptığım zaman ya da çorbasını yaptığım zaman onu seviyorlar mesela.
Ya da soslu bir şey yaptığında böyle mantar kremalı sosu mantarlı yaptığında.
Hı hı.
Ya da bir sos vardı. İsmini unuttum da. O da güzel oluyordu. Ebru teyzem yapmıştı bir ara bize. Tavuk dünyasında hani böyle menüler oluyor ya.
Evet.
O sostan yapmıştı. Ya, makarna yapmıştı. Bir de mantar.
Tamam işte şey o. Mantarlı, kremalı makarna o. Aynısı.
Hı.
Nasıl, beğendin mi çorbayı?
Tam içemedim ki. Tavuğu geldi.
Soğusun da öyle iç bari. Ecrin, beğendin mi?
Evet.
Evet. O zaman bundan sonra çorba listemize, tavuk çorbalarımızı bunu da ekleyebiliriz.
Ekleyelim.
Okuldan geldi. Deniz da hemen salatadan yedi, zaten çok seviyor. Bayağıdır da istiyordu benden. Ecrin'den salatanın tadına bakmadı, o çorbadan içti ama bekleyin babanızı bekleyin dedim. Beklemiyorlar. Sizler biraz böyle şey kaldınız, düzelteyim. Şöyle düzelteyim. Çorba da içeceğiz Deniz, bak çok güzel çorba yaptım.
Tamam, çorba da içelim.
Tavuk çorbası.
Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Beğendim, eline sağlık.
Beğendim. Çocuklara böyle mayonezli, mısırlı, makarnalı bir şeyler olsun. Patates de aynı şekilde yap. Gerçi patates içine bir patates girse mısırı çıkart, patates koy, Rus salatası oluyor.
Patates mi var içinde?
Patates var. Yok, ben patates koymadım kızım.
Hayır, yok.
Sadece bezelye, havuç, mısır, turşu koydum.
Keşke koysaydım.
Ne? Patates mi?
Hı hı.
<laughs>
Böyle de gayet güzel bence.
Öyle de güzel. Makarna salatası bu. Patates salatası mı Ecrin?
Hı.
Bezelyeyi yemezler yemezler havucu. Böyle oldu mu yerler.
Ben bezelye yerim. Ben bezelyeyi seviyorum.
Bezelyeyi seviyor musun? Sen neyi sevmiyorsun? Bir taze fasulyeyi önceden çok yiyordu. Şimdi biraz zorlanarak yiyor.
Ispanak.
Ispanak, evet. Onu da zorla yiyor artık.
Başka?
Ama ıspanak falan sen önceden çok güzel yerdin kızım.
Şimdi biraz daha fazla sevmemeye başladım.
Fazla sevmeme. Halbuki aslında haftada bir gün yapıyoruz. Yani ıspanaktı, balıktı. Bu tarz yemekleri haftada bir gün. Çok bıktırmak istemiyorum onları. Yani haftada 2-3 sefer yapıp çok bıkmalarını istemiyorum. Onlar yesin diye işte ıspanağı da ben böyle bazen saray katmeri yapıyorum ya da krebin içerisine sarıyorum.
Da börek.
Börek ya da böreklerde yapıyorum. Öyle de yiyorlar. Pırasa, ıspanak ama ıspanağı şey de seviyorlar. Böyle sahanda yumurta kırıyorum üstüne, o şekilde de çok seviyorlar. Öyle de yiyorlar. Yapıyor. Ecrin kafasını sallıyor.
Sevmiyoruz ama yiyoruz.
Sevmiyoruz ama yiyoruz. Yemek zorunda olduklarını biliyorlar en azından. Bana zorluk çıkartmıyorlar. Yani böyle ben yemeyeceğim diye tutturmuyorlar. Allah var. Böyle önlerine ben de onları tiksindirmeyecek kadar 2-3 yemek kaşığı kadar böyle koyu veriyorum. Öyle yiyorlar, tüketiyorlar. Derin su yemekle meşgul.
Evet, çok güzel olmuş.
Geldi zaten hemen ellerini yıkadı. Ondan sonra dolaba. Direkt salata nerede diye. Makarna salatası. Mayonezli, yoğurtlu. Ben de yoğurdu çok sevmediğim için mayonezi de çok sevmem ben. Kızlar gibi onlar nasıl ıspanağı böyle zorla yiyorlarsa ben de bunları böyle en fazla yiyeceğim 2-3 yemek kaşığıdır. Ben de çok sevmem. Ben yoğurtla mayonezle aram çok yok. O yüzden tüketmiyorum.
Ayran da sevmez annem o kadar.
Ayran işte annem ayran, yani yoğurdu sevmediğim için ayranı da çok tüketmiyorum. Ama onlardan da zorla yiyorum faydası olduğu için.
Evet.
Evet. Her şeyin bir faydası var.
Her şeyin fazlası da zarar.
Her şeyin fazlası tabii ki zarar. Ispanak çok faydalı ama çok tüketirsen onun da zararı var.
Evet.
Evet.
Ya da elma, muz.
Her şeyi kararında yemek lazım.
Evet. Sınırlı.
Sınırlı. Bir güzel günün de sonuna geldik. Allah'ın izniyle biz artık kaçalım. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar sizlerle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.